Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Neler yapacak?
Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu, yerel yönetimler, belediyeler, sivil toplum kuruluşları ve reel sektörün sorunlarının, başarılı çalışmalarının gündeme taşındığı program Türkiye Konuşuyor, her cumartesi saat 21'de, sizin kanalınız Tempo TV'de. Türkiye Konuşuyor programının yeni bölümlerini kaçırmayın.
Tempo TV, sizin kanalınız.
İyi akşamlar değerli Tempo TV izleyici. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Efendim, Türkiye 31 Mart 2024'te yapılacak olan seçimlere kilitlenmişken Ankara'da siyaset her geçen gün giderek ritmini artırıyor. Evet, konu siyasetten açılmışken, konu tabii ki yerel yönetimler seçimi olurken de muhakkak bu seçimlere kendi çapında hazırlanan, hazırlanmaya gayret eden aday adayları da var. Yanı sıra çalışmalarıyla, Türkiye'nin yaptığı çalışmalarla ülkenin gelişimine katkı veren çok değerli şahsiyetler var. Evet, Türkiye onların omuzunda bugüne kadar geldi. Bundan sonra da onların tecrübeleriyle ilerleyecektir. Bugünkü konuğumuz da Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde ve daha önceki görev yaptığı belediyelerde tabii ki devletin gelişmesine katkı veren değerli bir bürokrat diyebiliriz. Sevgili Halil Tunçay. Sayın Tunçay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Yıldız.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Evet, ben dedim ki Türkiye'nin gelişimine katkı veren değerler var hiç şüphesiz. Konu her zaman siyasetin ekseninde dönse de aslında siyasi kurumları da çalıştıran değerli şahsiyetler var sizin gibi.
Estağfurullah.
Şimdi tabii ben sizi tanıyorum ama Tempo TV ekranında ilk kez sizi misafir ettiğimiz için bir de bizim izleyicilerin sizi tanıması adına Halil Tunçay kimdir, biraz kendinizden söz eder misiniz?
Tabii ki. 30 Temmuz 1982 Yozgat doğumluyum. Anne tarafım Yozgat'tan, merkezden. Babam emniyet mensubu olduğu için ilk tayin yeriydi orası. Aslen Ankara Kalecik ilçesindeniz. Pursaklar'da ikamet ediyorum. 91 yılından beri ilkokul, ortaokul, lise, üniversite yıllarını Pursaklar'da tamamladım. Askerlik sonrası da Pursaklar Belediyesi'nde 3,5 yıl görev yaptım. Daha sonra özel sektöre geçtim. Kuzey Ankara Kentsel Dönüşüm Projesi'nde, yurt dışında Guinness Rekorlar kitabına girmiş projelerde alın teri döktük. Daha sonra en son olarak da Etlik Şehir Hastanesi'nde özel sektör tecrübemizi de tamamlamış olduk. Etlik Şehir Hastanesi'nde de bayağı uzun süre çalıştım, 3 yıl kadar. Projenin final yapması sebebiyle de Büyükşehir Belediyesi'ne Mansur Bey'in ekibinde dahil olduk.
Burada da Mansur Bey'in takdiriyle çeşitli yöneticilik görevleri yaptık.
Bu dönemde
Fen işlerinde, Çevre Koruma Daire Başkanlığı'nda. Yani bu şekilde Ankara'ya hizmet etmeye çalıştık.
İzleyiciler, tabii Halil Tunçay'ı konuk almamızın birinci önceliği şu. Şimdi malum yerel yönetimlerde, yerel yönetimde tecrübeli, yerel yönetimde hizmeti geçmiş, devlet gelişmesine katkıda bulunmuş bürokratlar var. Tıpkı Tunçay gibi, ben öyle değerlendiriyorum. Belediyecilik sadece yereldeki altyapı, üst yapıyla sorumlu değil, işin sosyal boyutu da var bildiğim kadarıyla. Şimdi Halil Tunçay da ilk kez siyasete adım atmayı düşünen, o niyette olan genç bir belediye başkan adayı diyebiliriz. Partinin ismini vermiyoruz şimdilik.
Evet.
Şimdi neden siyaset efendim?
Neden siyaset? Öncelikle yani ilkokul, ortaokul, lise, üniversite gibi yıllarımızı geçirdiğimiz ilçemize borçlu olduğumuzu düşünüyoruz. Aynı şekilde memleketimize Ankara'ya, Türkiye'ye borçluyuz. Yani bunun karşılığında da bir şekilde hizmet etmemiz gerekiyordu. Devlet kademelerinde çeşitli görevlerde hizmet ettik. Özel sektörde yaptığımız işlerde genelde hep kamu devlet ortaklığı işler olduğu için buralarda da aynı şekilde hizmet ettik. Bir de siyaseten hizmet edelim. Hani bu yaşıma kadar çünkü hiçbir siyasi partiye üye dahi olmadım. İlk defa olacağız işte. Yani bir de siyasete girelim istedim ben.
Aslında doğru bir tespit, doğru bir yön diye düşünüyorum Sayın Tunçay. Çünkü biz Cumhuriyet rejimiyle yönetilen bir ülkeyi çok şükür yüzyılı geride bıraktık. Mustafa Kemal Atatürk'ü ve arkadaşlarını saygıyla analım. Siyaset demokrasi işleten en önemli kurum, ben öyle görüyorum. Yani siyaset mekanizması olmazsa demokrasiler ilerleyemez. Çünkü insanlar fikirlerini özgürce siyasi efendime söyleyeyim mücadele ile daha rahat söyleyebiliyorlar, kendilerini geliştirebiliyorlar, insanları incitmeden, kırmadan eleştirebiliyorlar. Aslında sizin gibi genç, dinamik, aslında ufku geniş, bürokraside ya da reel sektörde çalışan her dinamik insanın siyasete girmesini öneriyorum ben.
Evet, kesinlikle.
Bir 25 yıllık gazeteci olarak. Bu nedenle doğru bir tespit, bulunduğunuz yerde evet bundan sonraki ülkeye vereceğiniz hizmeti siyasi kanattan vermeyi planladınız. Şimdi siz Pursaklar'da doğdunuz, büyüdünüz, mahalle mahalle, sokak sokak biliyorsunuz anladığım kadarıyla. Şimdi tabii Pursaklar'dan siyasete girmeyi düşünüyorum dedi. Neden Pursaklar efendim?
Şimdi Pursaklar çocukluktan beri hani hayal kurduğumuz bir ilçe bizim, yani işte şunu yapsak, eksik gördüğümüz bir takım şeyler işte bu olsa diye düşündüğümüz, tüm sokaklarını bildiğim, camilerini bildiğim, parklarını bildiğim, her birinde ayrı anılarımın olduğu bir ilçe. Yani benim için özel bir ilçe.
Yani yaşam alanımız bizim sonuçta orası. Nedir sorunları var, işte ne sıkıntıları var, insanlar nelerden muzdarip. Bunların hepsini biliyoruz. Neden? Çünkü içerisinde yaşadığımız için kapı komşumuzun sorununu biliyoruz. Yan binadakinin sorununu biliyoruz gibi bir sebepten dolayı Pursakları düşündük. Bunun haricinde asıl en önemli etkenlerden birisi biz nüfus olarak Kalecik ilçesi bayağı ciddi göç veren bir ilçe ve çoğunluğu Pursaklar'da, yani nüfusun %28'ine tekabül edecek şekilde ilçe bazlı bayağı kalabalık, seçmen sayısı olarak da aynı şekilde en kalabalık Kalecik, il bazlı Ankara geliyor. Yani bu durumda da şimdi Pursaklar Belediyesi'nde 6 tane belediye başkan yardımcısı var. Bir tane bile Kalecikli yok. 22 tane şube müdürü var. Bir tane bile Kalecikli yok. Bunların hepsi birleşince hemşerilerimizle yapmış olduğumuz istişarelerin neticesinde hani aslında onların istemesiyle oldu bu fikir, öyle çıktı. Yani dediler ki işte neden bizden birisi olmasın? Biz de gittiğimiz zaman kapısını çalabileceğimiz birisi olsun şeklinde. Bunun neticesinde de böyle bir fikir çıktı.
Yani siyasete girmenize de biraz diyoruz hemşerileriniz etkili oldu, belirleyici oldu.
Tabii ki.
Aslında doğru da yapmışlar bence. İşte bakın biraz önce söyledim yani bu ülkeye katkı veren her nerede hangi birimde görev yapıyorsanız yapın, eğer hedefinizde milli görüş, milli duruş, cumhuriyete hizmet varsa bir şekilde nasipleniyorsunuz. İşte size hemşerileriniz bu cevheri sizde görünce ya da bu yeteneği görünce, büyükşehirde verdiğiniz hizmetteki o efendime söyleyeyim çalışkanlığınızı görünce hadi siyasete gir çünkü bize lazımsın demişlerdi. Siz de kırmadınız.
Evet.
Tabii Pursaklar Ankara'nın kuzeyinde kalan Esenboğa Havaalanı yolu üzerinde protokol yolunun da bulunduğu bir ilçe, gelişmekte olan bir ilçe. Siz oranın tabii mahalle beldeliğinden bu tarafa da biliyorsunuz.
Evet, 91 yılında beldeydi. Yani hatta köy, kasaba niteliğinde bir beldeydi.
O tarihten bu tarafa biliyorsunuz, yaşıyorsunuz.
Tabii ki.
Şöyle bir soru sorsam Sayın Halil Tunçay, Pursaklar'ın şu an çözüm bekleyen çok sorunu vardır ama öncelikle çözüm bekleyen ilk 3 sorunu sizce nedir desem yanıtınız ne olur efendim?
Yani öncelikle son zamanlarda Büyükşehir Belediyesi'nde de görev yaptığım için Fen İşleri Departmanı'nda sorun olarak Pursaklar'da giriş problemimiz var. Yani bir Yunus Emre Caddesi'nden girişimiz var ve Yunus Emre Caddesi'ndeki bu giriş akşam mesai saatleri dönüşünde sürekli tıkalı oluyor. İnsanlar bundan muzdarip. Bununla ilgili de biz bir takım çalışmalar yaptık. İşte mahkeme süreçleri vardı, ihale süreçleri vesaire derken biz bu şekilde başladık.
projeye. Fakat bir şekilde siyasi işte şeyler oldu. Aslında yani burada herkesin ortak düşünmesi gerekiyordu. Çünkü sadece AK Partili, MHP'li, CHP'li, İYİ Partili, işte Devalı vesaire diye kişisel veya siyasi bir şey değildi. Herkese işine yarayacaktı yani herkesin. Fakat o şekilde olmadı. Bir takım şeylerle karşılaştık, sorunlarla karşılaştık. Bunun neticesinde de inşallah Pursaklar Belediyesi'ni kazandığımız takdirde Büyükşehir Belediyesi ile el ele vererek Mansur Başkanımızla birlikte burayı tamamlayacağız.
Ve Mansur Başkan dediniz. Mansur Yavaş'a da buradan saygılarımızı iletelim. Ankara'nın tabii Büyükşehir Belediye Başkanı halihazırda ki ümit ediyorum bir dönem daha yapar. Kendisi de sanıyorum aday yeniden.
Evet.
O da ekibini kuruyor ilçelerle birlikte <laughs> diyelim mi?
Evet.
<laughs> Evet, şimdi değerli Tempo TV izleyici Halil Tunçay'la tabii Tempo TV'de Türkiye Konuşuyor programında gündeme dair söyleşimiz sürüyor. Dostane bir söyleşi bu. Bir profil söyleşisi diyebiliriz. Şimdi Halil Tunçay tabii TOKİ'de de deneyim kazanmış.
Evet.
Biraz önce özgeçmişte söz ettiniz. TOKİ'de deneyim kazanmış, yapılaşma ve şehirleşme konusunda tecrübeye sahip genç bir ne diyelim siyasetçi aday adayı, belediye başkan aday adayı diyelim. Şimdi efendim Pursaklar evet Ankara'nın biraz daha göç alan, kozmopolitlikten kurtulamamış bir ilçesi. Katılır mısınız buna?
Yani metropol bir ilçe fakat karşılığını alamamış bir ilçe. Çünkü son özellikle 5 yılda iyice hızı düşmüş, yeni bir yapılaşma yok, yeni bir katkı sağlayan daha doğrusu ilçeye bir yapı yok, bir proje yok. Yani hep eskilerinin yıkılıp tadilat yapılarak tekrar yeni bir projeymiş gibi sunulması çok doğru değil. Yeni katkılar sağlayacak projelerimiz var. Bununla ilgili de Ar-Ge ekibimiz çalışmalarını yapıyor. Zaten bölgeyi bildiğimiz için sorunları biz kaleme aldık. Mesela en büyük sorunlardan bir tanesi yine aynı şekilde kentleşme sorunu. Kentsel dönüşümle ilgili bir projemiz var. Eğer başarılı olabilirsek bu konuda yatay mimari dediğimiz hani bu tarla vasfındaki arsaların,
Ya da arazilerin
arazilerin ekilemeyecek, biçilemeyecek yani tarım arazisi vasfını yitirmiş tarlaların
ekonomiye kazandırılması mı planı var?
yok yatay mimari olarak tek tip bir projeyle yani hobi bahçeleri gibi değil. Böyle hani kümes gibi evler yapıyorlar, işte tek katlı, iki katlı parası olan villaya çeviriyor ama biri gidiyor barakadan yapıyor veya bir konteyner atıyor. Hani bunun önüne geçerek tek tip bir projeyle imara açılması daha mantıklı geliyor bana.
Bu sizin havuzunuzda var değil mi? Mesela yarın diyelim ki oradan aday adayı oldunuz, seçildiniz örnek diyelim Pursaklar'a.
Tabii.
İlk şeye başlayacağınız yer yapılaşmayı düzeltmek. Anladığım kadarıyla bu.
Aynen, çünkü şimdi şöyle düşün.
Çarpık yapılaşmayı düzeltmek.
Evet.
Evet.
Şimdi merkezde oturuyoruz. Ben de merkezde oturuyorum yıllardır. Arabanı çekemiyorsun kendi otoparkına veya işte kapının önünde yollar dar. İnsanlar birbirleriyle hani tebessüm şehri deniliyor ama artık hiç tebessüm yok. İnsanlar her an birbirine kavga dövüş edecek bir sürece giriyor. Ve bunun neticesinde de altyapının olmayışı, işte bu şekilde altyapı diye genellersek, altyapının olmayışı tebessüm şehrini aslında birbirine çok böyle hani sinirli insanların, agresif insanların oturduğu bir semt haline dönüştürüyor.
Dönüştürüyor. Şimdi Sayın Tunçay tabii hep biz şimdi şeye kanalize olduk da tabii Pursaklar'a şüphesiz Ankara'nın bir parçası, en önemli ilçelerinden bir tanesi metropol. An için sizin belediye başkanı seçildiğinizi düşünelim Pursaklar'da. Belki hayırlı geliriz inşallah. Pursaklar'da hizmete nereden başlarsınız? Yani önce şurayı halledip şuraya geçelim. Böyle bir sıralama yapar mısınız? Ya da sizce şu an bir önce de sorun çözüm bekleyen öncelikli sorunlar vardı. Biraz daha somut sizden bilgiler rica ediyorum. Yani nasıl düzelteceksiniz Pursakları?
Yani Pursaklarla ilgili mesela yurt dışında edindiğimiz tecrübeler var. Özellikle yani el alemin ülkesinde yapmış olduğumuz projeleri neden kendi memleketimizde yapmayalım? Bence öncelikle monoray projesi, yani özellikle bu kaymakamlık ve belediye arasında insanların, çünkü mesafe var bayağı bir, yürüme mesafesinde değil, bir vasıta yok. Bu sebepten dolayı da monoray projesini yurt dışında yapmış olduğumuz, hatta ben de başlarındaydım, şeflik yapıyordum. Bu projeyi canlandırmak isterim. Pursaklara katkısı olur. Hatta Ankara'da yok. <laughs> Yani böyle bir proje. Yani çok da ses getireceğine inanıyorum. Bunun dışında hani diğer projelerimiz var. İstihdamla ilgili özellikle aynı şekilde sanayi bölgesinin hiç olmayışı. Mesela bize yakın çok şey var. Bir sanayi bölgeleri var ama ya Akyurt Belediyesi'nin sınırları içerisinde ya Altındağ Belediyesi'nin sınırları içerisinde. Yani istihdama da problem yaratıyor aynı şekilde. Çünkü çok fazla sayıda işsiz var. Biz büyük şehirde çalıştığımız için sürekli bize hani ulaşmaya çalışıyorlar. İnsanlar iş istiyor. Bakıyoruz şartları, kriterleri uymuyor gibi sorunlardan dolayı yani istihdamı da çözebilmek adına bir kere bölge sanayisi kesinlikle olması gerekiyor.
Bölge sanayisi. Tabii sanayileşme, kentleşmenin ön koşullarından bir tanesi sanayinin o ilçeye girmiş olması. Şimdi efendim tabii aslında gelecek vaat eden bir potansiyeliniz var. Edindiğim tecrübe bu.
Estağfurullah.
Bu cümleyi kurduruyor bana. Şimdi tabii ki her siyasetçinin ya da her bürokratın bir hayali vardır. Mesela siz nasıl bir Pursaklar hayal ediyorsunuz?
Yani Pursaklar şimdi şöyle, akşamları mesela herkes işten geldiği zaman hani eve geldiğinizde hanım der ya bir çıkalım dışarıda bir gezelim.
Evet.
Fakat eşinle falan güvenli gezebileceğim bir ilçe değil. Yani o güvenlik sorunu var.
Özellikle geceleri sanıyorum, akşam.
Evet, özellikle saat 9'dan sonra esnaflar bile kapatıyor. Yani çoğu esnaf kapalıyor. Yani yaşayan bir şehir değil. Hani bunu belediye, işte kaymakamlık, yine aynı şekilde kamu kurumları devreye girerek bir şekilde çözebilir. Yani ailemizle birlikte güvenli bir şekilde gezebiliriz. Aynı şekilde insanlar çocuklarını dışarı gönderebilir. Yani kapısının önünde bile oynatmıyor kimse artık çocuklarını. Yani o hale geldi maalesef. Yani en öncelikli çözülmesi gereken problemlerden birisi bu. Ondan sonra evet, güvenlik, yani güvenliği bir kere çözmek lazım.
Güvenlik birinci sıraya koydunuz.
Bunun dışında dediğim gibi kentleşme sorunu çok ciddi problem.
İşsizlik sorunu da var biraz.
İşsizlik sorunu aynı şekilde çok ciddi problem. Yani işsizlikle ilgili aslında Mansur Başkanımızın Beypazarı'nda yapmış olduğu çok güzel istihdam, özellikle kadın istihdam projeleri vardı. Benzer projeler bizim de çalışmalarımız var. İnşallah yapabilirsek bunlarla ilgili bir şeyler yapacağız. Mesela elma posasından ekmek üretimi gibi. Mesela nasıl Beypazarı baklavası derler, Beypazarı kurusu.
<laughs> Evet, evet. Mansur Bey markalaştırdı onu.
Evet. Ya biz şimdi Mansur Bey'in elinde yoğrulmuş bir hamur gibiyiz. Hani o yüzden hani onu örnek alacağımız birçok projemiz var. Duruşumuzda, oturuşumuzda, konuşmamızda, her şeyimizde bizim için örnek adam olduğu için
Yani soruma da cevap verdiniz. Diyecektim ki bir sonraki sorum şu. Son 6-7 dakika sevgili Halil Tunçay'la söyleşimizin. Şimdi ben tabii her insan örnek aldığı liderler vardır ya da siyasetçiler, belediye başkanları. Kimi örnek alıyorsunuz diye soracaktım, cevap verdiniz.
evet, cevap direkt <laughs> geldi.
Mansur Bey dediniz, evet. Aslında tabii CHP'nin başarılı yine belediye başkanları var. Eskişehir'de Yılmaz Büyükerşen gibi bizim direktörümüz sağ olsun, saygıyla analım onu.
Tabii.
İstanbul Ekrem İmamoğlu, yani ben bir şey beğeniyorum şahsen hizmette. Şimdi son 6-7 dakika sevgili Tunçay. Şimdi tabii aslında Avrupa'da son dönemlerde özellikle bir cümlenin etrafında yoğunlaştı bu siyasiler. İşte marka şehir yaratmak, işte marka yaratmak. Ne demek marka şehir yaratmak? Böyle bir cümle Pursaklar'a oturur mu efendim sizce?
Ya Pursaklar aslında coğrafi konum itibariyle dünya markası olabilecek statüde bir ilçe. Neden? Bir takım eksikleri var. Tabii ki her seçimde Hükümetin veya işte iktidarın diyeyim, siyasilerin gelip söz vermesi, işte tek metrosu olmayan havalimanı Ankara'dadır biliyorsunuz, Esenboğa.
Evet, tek metrosu havalimanı.
Ama aynı şekilde Pursaklar'da dünyaya açılan bir kapıdır. Yani şimdi düşünün ki bu sanayi bölgesi dediğimiz bölgeyi gerçekleştirirsek veya işte Karacaören sanayi sitesini aynı şekilde alabilirsek, burada üretilen aynı şekilde sitelerdeki gibi bir mobilya üzerine bir sanayi dünyaca biliniyor mesela siteler. Bu tarz organizasyonları getirip bu projeleri eğer ki biz Pursaklar'a yapabilirsek, Pursaklar kesinlikle dünyaya açılan kapı olacaktır. Bu hepimizin hayaliydi. Yani yıllardır hayaliydi. İnşallah gerçekleştirmek bize nasip olur.
Evet. Şimdi Sayın Tunçay, şunu da ilave etmek istiyorum. Siz saydınız Pursaklar'ın sorunları arasında ama Pursaklar'ın sanıyorum kültürel alanda da yeter. Mesela tiyatro var mı Pursaklar'da efendim?
Var. Yani tiyatro salonumuz var.
Sinema, tiyatro.
Bir önceki belediye başkanımız Selçuk Çetin, ben de birlikte çalıştım kendisiyle de. Selçuk hocamız da bayağı hizmet etti. 3 dönem belediye başkanlığı yaptı. Allah razı olsun. Aynı şekilde Ertuğrul Çetin'den de Allah razı olsun. O da hizmet etti. Aynı zamanda geçmişte beraber mesai arkadaşıydık da. Abi kardeş ilişkisi vardı aramızda. Yani şu an siyasi rakip gibi <laughs> gözüküyoruz ama sonuç itibariyle hepimiz birbirimiz yani aynen, yani daha iyi nasıl hizmet ederiz?
Amaç ülkeye hizmet etmek efendim.
Bu bir bayrak yarışı gibi düşünelim. Daha iyi nasıl hizmet ederiz? Daha iyi sorunları nasıl çözeriz? Mesela Pursaklar Belediyesi'nde yine aynı şekilde çok ciddi sayıda arkadaşım var. Personel oldukları için hani sorunları da daha iyi biliyorum. Ulaşıyorlar, anlatıyorlar. Görüşüyoruz da. Bunların da hani üstesinden geleceğiz. Hep birlikte geleceğiz. Çünkü biz orayı ortak akılla yönetmeyi düşünüyoruz. Yani nasıl? Fikir alışverişinde bulunarak personele gelen tepki neydi? Personel aynı şekilde ne cevap verdi? Aynı şekilde vatandaşın asıl talebi neydi? Gibi Mansur Başkan'dan öğrendiğimiz daha birçok yöntem var.
Onu Pursaklar'da kullanacaksınız.
Bunları uygulayacağız. Eğer üstüne katabilirsek ne ala bize.
Peki. Evet. Evet, son sorum şu olacak. Yine kapatmadan size söz hakkı vereceğim ama sizi şu an diğer adaylarından ayıran özelliğiniz nedir? Bu röportajı izleyenler size neden oy vermeliler efendim?
Şimdi şöyle, ben bu yaşıma kadar hani orada ikamet ettim. Fakat hiçbir şekilde hiçbir siyasi partiye mensup olmadım, üye olmadım. 96-2003 yılları arasında ülkü ocaklarına görev yaptım. 2005 yıllarında da aynı şekilde Ankara İl Yönetiminde görev yaptım. Onun dışında hani hiçbir siyasi oluşumun içerisinde bulunmadım. Bu sebepten dolayı da Yani AK Partili çok ciddi sayıda arkadaşım var. Milliyetçi Hareket Partili çok ciddi sayıda arkadaşım var. Cumhuriyet Halk Partililerle Mansur Başkan sayesinde hani biraz biz böyle kutuplaşmış gibiydik ama tanışmış olduk, birbirimizle kaynaşmış olduk, ciddi arkadaşlıklar edindik. İyi Partililer yine aynı şekilde arkadaşlarımız. Yani hiçbir siyasi partili ayrımı olmadığı için her kesimden çok rahatlıkla oy alabileceğime inanıyorum. Çünkü diğer adaylar biraz daha hani böyle kitlesel hareketler yapıyorlar. Yani herkese eşit yaklaşmıyorlar.
Diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz sevgili Halil Tunçay'a.
Ben teşekkür ederim Sayın Yıldız.
Aslında tabii devlet, daha doğrusu belediye bürokrasisinden gelip doğduğu, büyüdüğü, ait olduğu ilçeye hizmet etme adına orada şu an orada siyaset yapmayı düşünen ama henüz hangi partiden <laughs> aday olacağına karar vermemiş bir profildi.
Ya aslında karar verdik ama şu an istişarelerimiz devam ediyor. Beklediğimiz haberler var. Bu sebepten dolayı
Çünkü şey yapabilirler, ittifaka girebilirler diyorsunuz.
tabii yani her an her şey olabilir. Rahmetli Süleyman Demirel'in bir sözü var biliyorsunuz. 24 saat çok uzun bir süredir diyor siyasetle ilgili. O yüzden her an her şey değişir. İyi olur, kötü olur bilemeyiz. Biz de en iyisi hangisi olacaksa o şekilde yola çıkacağız tabii ki. Riske atmayacağız.
Evet. Evet. Her şeyi nasıl olur bilemiyorum diyor ama riske atmadan bir partiden aday olacağız. Ümit ederim ki başarılı olursunuz. Seçim sürecinde de eğer aday olursanız yanınızda olacağımızdan endişeniz olmasın gibi genç, dinamik, gelecek vadeden tecrübeli kişilere ihtiyacımız var. Özellikle son dönemlerde Türkiye'de insanların yüzü gülmezken Pursaklar'da olduğu gibi tebessüm şehri diyoruz ama Pursaklar'a gidin şu an herkesin suratı asık gibi.
Evet, maalesef.
Efendim çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum programımıza.
Son
Şimdi bir Ankaralı olarak biz Mansur Başkan'a çalıştık, kazandırdık. O da aynı şekilde bir Ankaralı olarak bize görev verdiğinde makamla herkes randevusuz bir şekilde gelebildi. 7/24 bana telefonla ulaşabildi ki zaten sosyal medyamdan da paylaşırım ben. 1999 yılından beri de aynı numarayı kullanırım. Ta ilkokuldaki arkadaşlarım bile arar yani. Aynı şekilde tekrar Pursaklar Belediyesi'ne başkan olduğumuz takdirde kapıları nasıl söktüğümüzü, sizlerin nasıl rahatlıkla girip çay içebileceğinizi, derdinizi anlatabileceğinizi, hatta çözebileceğinizi göreceksiniz.
dedi evet sevgili Halil Tunçay. Efendim değerli Tempo TV'si bir programda sonuna geldik. Halil Tunçay Ankara Büyükşehir Belediyesi bürokratlarından edindiği tecrübeyi Pursaklar'a aktarmak istiyor. Henüz parti adı lanse edilmese de biz biliyoruz hangi partiden gireceğini. Bir sonraki röportajda onu bu ekranlardan açıklayacaklardır.
Efendim her ne olursa olsun tabii bu ülke bizim, bu vatan bizim. Bu ülkede siyasete soyunan her bireye saygı duymak zorundayız. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek ümidiyle. Teşekkürler sevgili Tunçay.
Rica ederim. Ben.
Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Neler yapacak?
Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu, yerel yönetimler, belediyeler, sivil toplum kuruluşları ve reel sektörün sorunlarının, başarılı çalışmalarının gündeme taşındığı program Türkiye Konuşuyor, her cumartesi saat 21'de, sizin kanalınız Tempo TV'de. Türkiye Konuşuyor programının yeni bölümlerini kaçırmayın.
Tempo TV sizin kanalınız.